on dokuz Eylül iki bin yirmi üç saat sekiz elli. Şu an Cengiz Topel Anıtı'ndayız. Şehit hava pilot Yüzbaşı Cengiz Topel sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dörtte Kıbrıs Harekatı'ndan bir on sene önce şehit düşüyor. Aslında düştüğünde uçağın Rumlar tarafında vurulduğunda kendisi atlayarak kurtuluyor. Uçağın parçaları da orada. Fakat Rumlar tarafından esir alındığında eziyet edilerek şehit ediliyor. Burada da bin dokuz yüz yetmiş dörtte iki tane hava pilot binbaşı Fehmi Ercan ve hava pilot üsteğmen İlker Karter şehit düşüyor. Ve hayatını kaybedenlerin yanında pilot Kıbrıs gazileri de var. Sıralı, sıralı olarak.